Avrupa Birliği ve diğer uluslararası kuruluşlardan alınan hibelerin muhasebeleştirilmesine ilişkin Maliye Bakanlığı Muhasebat Genel Müdürlüğü'nce çıkartılmış bir yönetmelik var. Bu yönetmelik Maliye Bakanlığı'nın yetkileri dahilinde genel ve özel bütçeli idarelerde kullanılabiliyor. Kapsamı bu şekilde belirlenmiş. Dolayısıyla belediyeleri kapsamıyor. Ancak biz belediyelerde bu yönetmeliği baz alarak Avrupa Birliği hibelerinden, projelerinden elde edilen gelirlerin muhasebeleştirmesini yapabiliriz. Bu yönetmelik buradan elde eden, elde edilen gelirlerin bütçeyle ilişkilendirilmeden muhasebeleştirilmesini salık veriyor. Dolayısıyla belediye Avrupa Birliği projesi kapsamında bir hibe kaynak elde ettiğinde bunu gelir ve gider hesaplarını kullanarak muhasebeleştirip bütçeyle hiç ilişkilendirmeyebilir. Bütçeyle ilişkilendirilmeyen bu tutarların harcanmasında da bütçe kuralları değil, Avrupa Birliği proje, kredisi, hibesi alımına ilişkin sözleşmedeki kurallar uygulanır. Dolayısıyla sözleşmede bize verilmiş e, yaptırımlar, kısıtlar, imkanlardan yararlanarak avans, ödeme, alım, satım usullerini kullanabiliriz bu işlemleri yürütürken.